Merhaba arkadaşlar. Video çekeceğiz. Ne yapalım sizce? Ne yapalım? Arkadaşlar ben video fikrinin on kadar video yani videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Video fikrini buldum. Ay. Kameraya koyamıyorum ya. Dur, koyulmuyor ki. Koy. Heh. Arkadaşlar bakın, bütün oyuncaklar toplandı. Oy uçun uçun uçun. E bunlarla kuduracağız. Zıpla, zıplayın. Ağzım. Zıplayın. Zıplayın. Kudurun. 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 Biraz ben ayağa kalkayım. Hop. Arkadaşlar oyuncaklar dağıldığı için e, ne oldu bilmiyorum. Kamera düştü yine. Ya çok eğlenceliydi ya. Koyamıyorum ki, dur. Şöyle koyduk, koyduk, tamam. Evet arkadaşlar yine aa, gelin gelin kudur kudur kudur. Hadi oğlum boş boş oturmayın, oynamayın. Zıplayın, zıplayın. Alt tosbağımız da var. Şunu alalım. Her Hayır, kudurun. Havalar Arkadaşlar elim titretiyor. Bu videoda bu kadar olsun. Güle güle arkadaşlar. Bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık bu videoyu da yerde yatarak bitireceğim. Bye.